Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere şu an izlediğiniz durumda olduğu gibi bombanın yarısını alıp gidip silahı alıp ondan sonra geri gelip bombanın kalanını çözme durumunu anlatacağım.
Triple.
Arkadaşlar bu durum hiçbir senaryoda, hiçbir mantıkta işe yaramıyor. Yani 3,5 saniyeyi her türlü tekrardan basılı tutacaksınız. Burada size aslında zaman kaybettiriyor. Bu durumda sadece bir tane senaryo var bunun kabul edilebileceği. Silahın yerini bilmiyorsunuzdur. 3,5 saniye durursunuz. O sırada silah infosu gelir. Gidip silahı alırsınız. Geri gelirsiniz ve bombanın kalanını çözersiniz. Şimdi bunu size Paint'te ne kadar mantıksız olduğunu anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi karşınızda Paint. Çok basit bir şekilde size anlatımını yapacağım. Şimdi şu gördüğünüz kırmızı bizim Spike'ımız olacak. Şu kırmızı olacak. Şu gördüğünüz mavi operatör olacak. Şu gördüğünüz yeşil de Suygetsu olsun, tamam mı? Evet, normalde burada biliyorum ama mantığı anlamanız için söylüyorum. Şimdi Suygetsu buradan buraya gidip sonrasında Spike'ı çözüp şöyle bir yol izlerse bir de buradan geri gelecek aynı yolu. Bakın ne yapmış oldu? Şu arada şuradaki dönemeci dönerken gereksiz bir zaman kaybetti. 3,5 saniye bombayı çözdü ama bu bombayı çözmek ne işe yaradı? Bir de şöyle düşünün. Kırmızıyla çizelim bu sefer. Suygetsu eğer buradan dümdüz gitseydi bunu alsaydı. Sonra geri gelip tık diye buradan böyle içeri girseydi. Ne olacaktı? Hiçbir şey değişmeyecekti. Kazanacağı şey de şu olacaktı. Şurada yürüdüğü gereksiz mesafeden kurtulmuş olacaktı. Şu saçma dönemeçten kurtulmuş olacaktı. Zaten 3,5 saniye artı 3,5 saniye bombanın çözüm süresi sabit. Ekstra bir bomba çözme, kazanç vesaire hiçbir şey kazanmıyorsunuz. Bunu yapmakla uğraşmayın. Bazen şunu yapan arkadaşlar mevcut. Şöyle göstereyim. Oyuncu burada. Bakın oyuncu burada. Tamam mı? Şu kırmızı da. Dur, yuvarlak çizgiyle yapalım. Kalın çizgiyle. Buradan ta dolanıyor. Ta buradan böyle geliyor. Bunu buradan alıyor. Sonra buradan böyle turluyor. Şu şekilde. Sonra geliyor bir daha aynı yolu geri geliyor. Ama aslında yapması gereken şey ne? Bunu da siyahla çizeyim. Bir tur buradan gelmek. Sonra bir tur da buradan yapıp bitirmek. Bakın. O ne yapıyor? Buraya geliyor. Bombayı çözüyor. Bombayı çözdükten sonra gidiyor spike operatörü alıyor yarısını. Sonra geri geliyor bir daha çözüyor. Karmaşa oldu farkındayım ama siz benim anlatmak istediğimi anladınız. Kendinize iyi bakın. Böyle basit bir video yapayım dedim. Bombanın yarısını almakla uğraşmayın arkadaşlar. Bombanın yarısını almak hiçbir işinize yaramıyor, yaramayacak. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.